Yapay zeka heyecanının her yeri sardığı o ilk 2 yılı geride bıraktık. Artık daha sert, daha gerçekçi ve doğrudan bilançolara odaklanan bir döneme giriyoruz. 2026 Büyük Reset dönemi diyebiliriz. Yapay zeka artık sadece bir soru cevap aracı değil, şirketinizin yeni işletim sistemi olmaya geliyor. Peki bu dönüşüme hazır mısınız? Yeni dönemde ilk durağımız ajan dönemi. 2025'te yapay zeka ile sadece sohbet ettik. 2026'da ise yapay zekaya artık icraat yaptıracağız. LLM'lerin sadece konuşan değil, iş yapan otonom ajanlara dönüştüğü bu süreç, gerçek yatırım getirisinin başladığı yer. Sohbet botlarını artık bir kenara bırakıp otonom iş akışlarına odaklanıyoruz. Evet, ikinci kritik nokta özel veri kaleleri. ChatGPT, Claude veya tüm diğer genel modeller artık birer emtia, yani herkeste var. Dolayısıyla rekabet avantajınızı bu genel modellerle kuramazsınız. Farkı yaratan kendi kurumsal verinizi nasıl işlediğiniz ve size özel modelleri nasıl beslediğiniz olacak. Yani verisi temiz ve özel olanın taklit edilemez bir kalesi olacak. Üçüncü gerçek, Pilot Cehennemi adlı bir gerçek. Şirketlerin %80'i yapay zeka projelerini deneme aşamasında terk ediyor. 2026'da havalı demolar artık kimseyi etkilemeyecek. Projeleri endüstriyel ölçeğe, yani doğrudan kâra ve maliyet tasarrufuna dönüştürmek zorundasınız. 12 ay içinde sonuç vermeyen proje strateji değil, sadece zaman kaybıdır. Ve son olarak yapay zeka öncelikli organizasyon. Yapay zeka bir departman değil, bir yönetim biçimi. 2026'da organizasyon şemasını yapay zeka verimliliğiyle yeniden tasarlamayan liderler 21. yüzyıl pazarında sanki 20. yüzyıl maliyetleriyle yarışmaya çalışacak. Bu sürdürülebilir değil. 2026 Reset dönemi hobiciler ile stratejistleri birbirinden ayıracak. Bu dönüşümün detaylı analizini, grafiklerini ve stratejik yol haritasını sizlerle aykulm.com üzerindeki yeni makalemde paylaştım. Linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Geleceği şansa bırakmayın, stratejinizi bugünden kurun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.